Merhaba değerli takipçilerimiz, ben Muhsin Soysal. Danışma Saati programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sosyal güvenlik alanında bilgilendirme yapmaya, sizlere doğru bilgileri ulaştırmaya devam ediyoruz. Yoğun bir ay geçirdik. Hem emeklilikte yaşa takılanlar hem askerlik, asgari ücretin yükselmesiyle alakalı bir maraton yaşıyor şu anda Türkiye. Bu süreç içerisinde sizlerle yurt dışı borçlanma, askerlik, doğum borçlanmalarının nasıl yapılacağı, hatta geçen haftaki programlarımızda bunlarla alakalı formlarımızı doldurmaya çalıştık. Bu borçlanmanın geriye doğru nasıl hesaplanacağı ve başlangıcı nasıl geriye doğru götüreceğiyle alakalı da sizlere bilgiler vermeye çalıştım çektiğim videolarımda. Tabii birçok vatandaşımızın borçlanma işlemlerini yaptılar ya da talep ettiler. Bu süreç içerisinde hem Türkiye'de hem yurt dışındaki vatandaşlarımızın en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de emeklilik talebini, yani tahsis talep beyan formunun ne zaman verilmesiyle alakalı vatandaşlarımız bunları merak etmekteler. Emekli aylığının tabii herkes arttırılmasını, daha yüksek emekli aylık almak istiyor ve bunun neticesinde müracaat tarihi de bu kıstasların, bu kriterlerin içerisinden bir tanesi. Emekli aylığı alırken biliyorsunuz ABO dediğimiz aylık bağlama oranı dediğimiz bir işlem var. Aylık bağlama oranı sizin borçlanma yaptığınız veya çalıştığınız kazanç tutarlarını, gün sayısı ve borçlandığınız kadar sürenin nereye mal edildiğiyle alakalı bir hesaplama sistemi. Bu hesaplama sisteminin içerisine sadece bunlar girmiyor tabii. Yıl içerisinde Ocak ve Temmuz ayında emeklilerin aldıkları zamlar da, enflasyon farkı da bu işlemlerin içerisine sokuluyor ve hesap ediliyor. Gayri safi milli hasılanın da %30'u ve bunun başka bir işleminde yıllık enflasyonun da %100'ü buna dahil edilmiş oluyor. Türkiye'de aylık alabilmek için Yapılabilmesi gereken şey ne? Öncelikle yaş, prim gün ve bekleme süresini doldurmuş olmak. Bunlar tamamlandıktan sonra aylık talep edilmesinde herhangi bir sıkıntımız yok. Yurt dışı borçlanmasında yapanlarla alakalı da, yurt dışı borçlanması yaparak emekli olacak vatandaşlarımızla ilgili de biliyorsunuz aylık talebi yapılabilmesi için Türkiye'deki şartlara ilaveten çalışmıyor olması, prim adına prim yatmıyor olması, ikamete dayalı ve sosyal yardım almıyor olması şeklinde 3 şart daha ortaya konmakta. Tabii bu bütün şartları yerine getirdiniz. Ben 1 Ocak'tan önce mi müracaat edeyim aylık talebine, 1 Ocak'tan sonra mı müracaat edeyim şeklinde devamlı sorularınızı sormaktasınız bizlere. Bizler de bu hesabı zaten sizlere onun için yapıp videolarımızı çekiyoruz. Aylık bağlanması, doğru zamanlama zaten aylığı da yükseltecek bir etkendir. Şöyle bir örnek verelim. Zeliha Canveren'den örnek veriyoruz genelde. Zeliha Canveren 2021 yılında aylık talebinde bulunsun, 4000 lira bağlanmış olsun. Aynı Zeliha Canveren 2022 yılında aynı günlere sahip, 2022 yılında talep ettiğinde biliyorsunuz Ocak ayında bir zam geldi. %24, %25.47. Bir de Temmuz ayında %42,35'lik bir zam geldi. Bu zamların ikisi de ne yapacak? 4000 liranın üzerine ilave edilmiş olacak. Yani Zeliha Canveren 2022'nin Aralık ayında müracaat etmiş olsaydı %25.47'lik bir zamla 5088 liralık bir işlemi ilave etmiş olacaktı, alacaktı. Temmuz ayındaki zamla beraber karşımıza 7200-7300 liralık civarında bir rakam ortaya çıkmış oluyor değerli takipçilerimiz. Bununla birlikte yani 1 Ocak 2023 tarihinden önce müracaat eden bir vatandaşımız hem enflasyon farkını, ortalama enflasyondaki farkı ve ardından da bu iki tane zammı da ortaya konuyor. Gayri safi milli hasılanın %30'u konularak daha yüksek bir aylık bağlama imkanına sahip oluyor. Ama 1 Ocak 2023 tarihinden sonra bir müracaat edilir ise bu geçtiğimiz zamların hiçbirinden etkilenmemiş oluyor. Sadece orada katsayı biliyorsunuz ABO dediğimiz işlem enflasyon farkı ortaya çıkıyor. Bir de gayri safi milli hasıla ortaya çıkıyor. Ocak ayının zammıyla beraber 3 tane 4 tane zammı etkiliyor. Ama 2022'nin Aralık ayında verildiği zaman, Aralık ayının sonunda verildiği zaman, 1 Ocak'tan itibaren aylık bağlanacak şeklinde verildiği zaman hem Temmuz'da hem Ocak'ta yapılmış olan zamları da olumlu bir şekilde etkilenmiş oluyor aylık talebi yapacak olan vatandaşımız. Yani şunu demek istiyorum, aylıklarınızın eğer bütün şartlar oluşmuş ise, çünkü vatandaşlarımız diyor ki ben yurt dışı borçlanması yaptım, günüm tamam, ben aylık talebinde bulunacağım, durduracağım.
Sizin aylık talebinizde bulunabilmesi için yurt dışındaki vatandaşlarımızın az önce söylediğim gibi çalışmıyor olma, sosyal yardım almama ve ikamete dayalı sosyal yardım almama gibi 3 tane şart daha ortaya çıkıyor. Eğer yurt dışı borçlanması yaptığınız bu diğer 3 tane şart halen daha devam ediyorsa zaten aylık bağlanmaz. Ama bütün işlemleriniz tamam, bütün her şeyiniz oluşmuş durumdaysa aylık bağlanmasına ilgili bir problemimiz yok. 1 Ocak 2023 tarihinden önce aylık talebinde bulunabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Evet, bütün vatandaşlarımızın gözü kulağı emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı işlemlerde, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili önemli gelişmeleri biliyorsunuz önümüzdeki hafta sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Çünkü büyük bir ihtimal aralığın son haftası, yani önümüzdeki hafta meclise gelecek ve şekillenmiş olacak. Ancak birçok vatandaşımızla alakalı yaptığımız konuşmalarda, sohbetlerde askerlik doğum borçlanması ya da yurt dışı borçlanması gibi işlemlerini emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili mevzuat geçsin, ondan sonra yapalım şeklinde bir yanlış algı var. Neden yanlış algı var? Bunu da açıklayayım. Şimdi samimiyetle açıklamak istiyorum bu işlemleri. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili kanun velev ki geçmedi. Ama 1 Ocak 2023 tarihinde biliyorsunuz bir zam olayı var. Asgari ücrete gelecek zamla beraber günlük bedelin artış olayı var. Siz 1 Ocak 2023 tarihine kadar müracaat etmeniz gerekiyor ki bu müracaatınızla birlikte ödemiyorsunuz zaten. Neden ödemiyorsunuz? Çünkü bu müracaat edildikten sonra hemen size bir tahakkuk cetveli çıkmıyor Sosyal Güvenlik Kurumu'nda. Sizin evrakınız sıraya alınıyor ve müracaat sırasına göre de evraklar o ilgili serviste yapılmış oluyor değerli takipçilerimiz. Sizin tahakkukunuz askerlik ve doğum borçlanması yapmış olsanız dahi en erken Şubat ayında çıkacak. Şubat ayına kadar da emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili mevzuat gerçekleşmiş olacak. Ödemediğin zaman da herhangi bir karşınıza yaptırım, kanuni bir işlem çıkmamış olacak. Eğer size olumlu bir şekilde etki edecekse bunu da ödemiş olursunuz. Hiç olmazsa 2022'nin günlük bedelinden ödemiş olursunuz ki karşımıza zamsız bir rakam çıkmış olur. Diyelim siz işlem yapmadınız ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili mevzuat sizin işlem yani o zamanda yapılmış olması gereken işlemlere çıktı. Yani müracaat edilmiş işlemlere çıktı. Yani siz Aralık ayında müracaatınızı yapmadınız. Ocak ayında çıkan düzenleme dedi ki şu tarihe kadar yapılan işlemleri geçerli kılacağım dedi. Bu sefer yapmadığınız işlemden dolayı da herhangi bir hak sahibi olmayacaksınız. Hiç olmazsa 31 Aralık 2022 tarihine kadar dahil, bu tarihte dahil Borçlanma işlemlerinizin talebini, askerlik ve doğum borçlanmasını E-Devlet'ten, yurt dışı borçlanmalarında gerek konsolosluktan, gerek vekaleten, gerek de asaleten yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum değerli takipçilerimiz. Çünkü Ocak ayında çıkacak olan bu düzenleme o tarihe kadar ki yapılan işlemleri geçerli kılar ise sizlerin elinde hiçbir şey olmayacak. Bu olmayan işlemle alakalı da emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir hak iddia edemeyeceksiniz. Birçok vatandaşımızı işte birileri diyor ki kanun çıkmayacak ya da kanun çıksa da şöyle çıkmayacak gibisinden bir yorumla, yani tabii bilinmez bir yorumla vatandaşlarımızı yanlış dolduruyorlar, yanlış bir bilgi veriyorlar. Lütfen borçlanma işlemlerinizin müracaatını hiç olmazsa 31 Aralık 2022 tarihine kadar yapın değerli takipçilerimiz. Evet, bizler ekranda gördüğünüz çift 090 552 259 76 50 numaralı telefonumuzdan sizlere doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz. Hasan Karahaliloğlu bu hafta sonu biliyorsunuz DİTİB Ulüm'de, DİTİB Camii'nin olduğu yerde bir neyimiz var? Kermesimiz var. Bu kermese de katılacak. Hafta sonu Hasan Bey Almanya'da olacak. Onun da bilgilerini vermeye çalışayım sizlere. Hiç olmazsa sizler de iletişim olarak kendisiyle yüz yüze konuşmak isterseniz Ulüm'de DİTİB Camisi'nde hafta sonu sizlerle buluşacak ve sizlerin de sorularını yanıtlayacak değerli takipçilerimiz. Bizler sizlerin evet 24-26 Kasım Aralık tarihinde DİTİB Ulüm Camii kermesi olacak. 24, 25 ve 26 Aralık 2022 tarihinde Ulüm'de yapılacak kermeste Hasan Karahaliloğlu da sizleri bekliyor olacak. İnşallah görüşürsünüz oralarda. Doğru bilgileri de almaya çalışırsınız diyorum. Saygılar sunuyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum.